Hemen hemen abartmayayım tüm filmlerini izledim. E, Kendisini yani çok severdim bir sanatçı olarak. Kendisini birkaç kere Eskişehir'de gördüm, İstanbul Taksim'de gördüm. Çocuklarını omuzlarına aldığı dönemden beri biliyorum. Hani bir de şahsen de gördüğüm için çok acı bir şey ya. Ben çok üzüldüm gerçekten. Yani böyle tesadüfen sabah baktığım zaman televizyonda Cüneyt Arkın öldü deyince e, insan onu hep filmlerindeki böyle genç, atılgan hali geliyor. Dövüş sahnelerindeki e, hali geliyor. Yani gerçekten çok üzgünüm ya.
İyi bir aktördü. Çok seviyordum yani. Çok üzüldüm. Örnek bir insandı yani, hem sanatçı yönüyle hem kişiliği yönüyle hem karakteri yönüyle gençlere e, yani bizlere örnekti. Bundan sonraki nesiller de mutlaka Cüneyt Arkın'ın yolundan gideceklerdir.
Valla gençlik yıllarımızın en güzel aktörü, en dürüst aktörü, en karakterli aktörüydü. Allah rahmet etsin. Onun yeri doldurulmayacak. Şimdi artist yok, oyuncu var bu devirde. En iyi artistlerimizden birisiydi. Türkiye'yi hem Türkiye çapında hem de yurt dışında filmlerde gayet güzel temsil etmiş bir artistimizdi. Allah rahmet etsin. Kalanlara başsağlığı diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin onu sevenlerin de başları sağ olsun.